Merhabalar sevgili takipçilerim. 2025 yılında sevgili Oğlak burçlarını neler bekliyor? Kısaca anlatmak istiyorum Jüpiter ve Satürn üzerinden. İlk etapta şunu söyleyebilirim. 10 Haziran'a kadar İkizler Burcu'nda Jüpiter seyahat etmekte. 10 Haziran itibariyle Yengeç Burcu'na girecek ve 30 Haziran 2026'ya kadar burada, yani evlilik evinde Yengeç Burcu'nda seyrinde olacaktır. Bu ne anlama gelir? Yükselen Oğlak burçları için 7. evle ilgili, yani evlilik, iş, ortaklıkla ilgili ciddi adım atabilecekleri, hatta evlenecekleri ya da evliliğin eşiğine gelecek bir sevgili hayatı, bir nişan hayatıyla karşı karşıya olabileceklerini söyleyebiliriz. Yani bol kısmetli ve şanslar bu konuda. Onun dışında Jüpiter ikizlere baktığımızda 6. evde seyahat ettiği için fiziksel sağlığımızla ilgili ciddi şanslar kendilerine getirebileceği gibi, bunun dışında günlük hayatıyla ilgili yeni sorumluluklar alma, özellikle teknolojik alanlarda, sosyal medya, reklam, halkla ilişkiler gibi dijital alanlarda, dijital ticaret alanlarında dahi kendilerine büyük şans getirebileceğini düşünüyorum. Bu kısacık bir özet oldu. Bir de uzun videoları ayrı ayrı çekeceğim. Onları da ayrı ayrı yayınlayacağım. Takip ederseniz sevinirim. Mutlu, huzurlu, sağlıklı bir yıl olması dileğiyle. Hoşçakalın.